Hitit Akademi Derneği Hitit Üniversitesi Konferans Salonu'nda Orta Doğu'da Değişen Dengeler ve Türkiye konulu panel gerçekleştirdi.
Üniversite Paneli, sevgili öğrenciler, saygıdeğer konuklar. Hitit Akademi Derneği ve Hitit Üniversitesi ortaklığında Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı SETA'nın katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz Orta Doğu'da Değişen Dengeler ve Türkiye konulu panelimize hoş geldiniz.
Hitit Üniversitesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen Orta Doğu'da Değişen Dengeler ve Türkiye konulu panele Dışişleri Bakanlığı Diplomasi Akademisi Başkanı Mesut Özcan, Stratejik Araştırmalar Enstitüsü Dış Politikalar Direktörü Ufuk Ulutaş ve SETA Araştırmacısı Can Acun katılarak Orta Doğu'da değişen dengeler ve Türkiye'nin değişen bu dengeler arasındaki yerini anlattı. Program öncesi açıklamalarda bulunan Hitit Üniversitesi öğretim görevlisi Zekeriya Işık, son yıllarda Orta Doğu'da yaşananlarla ilgili hemen hemen bütün dünyanın insanlık ve vicdan sınavını kaybettiğini dile getirerek açıklamalarda bulundu.
Çok değerli kardeşim Emirhan Yiğit ve Ülkü Gündüz'e bu çalışmayı Osmanlı Mezar Taşları adlı kitap ile ölümsüzleştiren Çorum Belediye'mize şükranlarımı sunuyor. Son yıllarda bölgemizde hemen hemen bütün dünyanın insanlık ve vicdan sınavını kaybettiği vahim bir süreç yaşanmaktadır. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Kurulu temsilcisi Carol Batchelor, iki bin on dört sonuna kadar Suriye ve IŞİD hadiselerinden dolayı başka ülkelere göç etmek zorunda kalan mültecilerin dört nokta bir milyonu aşacağını belirtir. Batchelor, Türkiye hükümeti, Türk halkı ve AFAD'a misafirperverliğinden ötürü minnettarlarını ifade ederken çok ciddi uluslararası yardımlara ihtiyaç duyduklarını kaydetmiştir. Ancak ne var ki ne Türkiye ne de diğer ülkelerdeki mülteci kamplarına gereken ilgi ve alaka gösterilmemiş, milyonlarca mülteci, çoğu kadın ve çocuk sığındıkları ülkelerle birlikte kaderlerine terk edilmişlerdir.